Günaydın. Sizi çekiyorum sizi.
Anneciğim.
Efendim. Günaydın. Uyandınız mı?
Sen bu bize bakmışsın.
Evet, bakmıştım, uyudunuz siz.
Biz uyandık.
Evet, artık uyandınız.
Ama uykumuz sattı diye.
Kaçtı diye. Tamam.
Sattı uykumuz.
Kaçtı mı uykunuz? Tamam, şimdi de isterseniz oyun oynarsınız.
Dada yaptım.
Allah Allah.
Ben uyudum, dada yaptım.
Tamam.
Arabayayım.
Tamam, alırım şimdi kakanı.
Arabayayım.
Odadan yeleklerinizi alın da gelin önce hadi.